İngilizce kelimeleri öğreniyoruz. Yani sleep gibi şeyler değil. Ben de pek bilmiyorum zaten. Birlikte öğreneceğiz. Arkadaşlar, hani şey olur ya böyle, hoca size böyle yazar. Hoca böyle tahtaya yazar. Siz de defterinize geçirirsiniz. Ya bunları ezberleyin der ya da bunları 5 kere yazın der. Biz de 5 kere yazın diyor. Daha iyi ezberleyebilmemiz için. Böyle bir deftere şöyle yaptım. Bu 1, 2, 3, 4 ne acaba diye düşünüyorsunuz. Bulanlar yoruma yazsın. Açık olan yorumları. Söyle. Burada bir şey var ama. Defterimde. Hadi. Bu routine. Bunun mesela İngilizce okunuşu bilmiyorum. Okunuşunu bilmeden önceki harfleri D A L I D A I L Y boşluk R O U T I N E. Acaba bunlar ne anlamı geliyor diye düşündüm. Aldım defterimi önüme. Dedim ki birincisi yazdım o kelimeyi. Sonra İngilizce okunuş yazdım bir tarafına. Bir tarafında da Türkçesi yazdım. İngilizce okunuşu kısmında girdim Google'a bu kelimeyi göstereyim size. Şuradaki kelimeyi yazdım. Üstteki morlu. Onu yazdım. O kelime yazdıktan sonra şey dedim. Türkçesi ne demek dedim. Arattım. Orada zaten Devil Routine, Devil Routine falan diyor. Sonra iyice dinledim, dinledim. Ondan sonra neymiş Devil Routine diye yazdım. Yazdıktan sonra da bir saniye. Kalem alayım. Devil Routine'i yazdım. Sonra acaba Türkçesi ne? Orada yazıyor ve orada hem yazıyor hem de böyle tuşa basınca dinleyebiliyorsunuz. Günlük rutin yazıyordu. Ben de hemen günlük rutin yazdım. Go to bed. Go to bed. Ne demek acaba? Hani şimdi böyle söyleyip geçiyorum. Ondan sonra ezberleme kısmını geçeceğiz. Kolay. Go to bed. Go to bed. Go to bed. Ne anlama geliyor bunlar?
Bir düşünün bakalım. Go to bed, go to bed, go to bed. Diyordu, sesim kötü çıkıyor, özür dilerim. Benimle alakalı değil. Go to bed. Ne demek? Düşüneyim. Hiçbir şekilde aklıma gelmiyor. İngilizceye yazdım. Yine yazdım öyle. İngilizce okunuşu, Türkçesi. Okunuşu go to bed. Go to bed. Yani sadece go duruyor. T'nin yerine R koyuyorsun ve go to bed. Bu kadar. Sonracığımıza Türkçesi ne sizce? Go to bed'in. Go to bed. Go to bed. Go to bed. Yatmakmış. Yatmak kelimesini de Türkçe kısmımıza yazdık. Sleep. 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 Ne acaba? Nasıl okunuyor? Yazdık. Yazdıktan sonra İngilizce okunuşu, Türkçesi. Ve sleep, sleep, sleep. Uyumak. Altta niye sizce düştü? Sizce niye burada 1, 2, 3, 4? Peki niye 4'e kadar? Ben de şöyle bir alışkanlık var. Ben şey kursuna gittim. Kur'an kursuna gittim. Ne olduğunu hatırlayamadım. Kur'an kursuna gittim. Orada bir şey Elif, Elif, Van, Elif, Elif, B, T, S, C, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, T, T, Z, I, K, F, K, K, F, M, N. Azıcığın çoğunu saydım, azıcığını saymadım. Birisine takıldığım zaman, söyleyemediğim zaman o kelimeyi biz 20 kere söylüyorduk. El parmaklarımızla böyle sayıyoruz, sayıyoruz, sayıyoruz. Böyle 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 yapıyoruz ya, karıştırabiliriz. Yine böyle 5 parmağı saydım. Burayı da saydım. Yine saymayı karıştırıyorsam şöyle 1, 2, 3, 4 yazdım. Çıktı. Bir parmağımız, yani bir elimiz 5 kere. İki elimiz 10 kere. Üç elimiz 15 kere. Dört elimiz kaç? 20 kere. Yani ben 20 kere bir şey söyleyince ezber. Belki sizde de öyle bir alışkanlık vardır diye böyle bir şey yapmak istedim. Yüzüm tam çıkmıyor olabilir.
Aa, şimdi daha güzel çıktı. Şu çevir. Böyle daha iyi. Ben daha 2 saattir yüzüm gözükmüyor. Ay, şu an çok güzel gözüküyor. Bir saniye suyumu içeyim ben bir. Evet, sılık. Sılık aldım. Çok susamışım. Evet. Ne dedik en son? Evet, öyle dedik. Karışıklığı oldu. Şimdi ezberleme kısmına geçmedik. Arka sayfaya bir 3 tane lazım. Ondan sonra ezberlemeye geçelim. Burada mı yapsak? Burada iyi. Niye renkli yazıyorum? En önemli kısım. Bu İngilizce'de en defterde hakikaten bir şey var. Yokmuş. İngilizce'de en önemli şey böyle bir şey yazarken renkli yazmak. Niye renkli yazınca? Çünkü böyle süslü oluyor ya. Böyle onu böyle yapmaya sanki böyle bir adım attırıyor gibi. Renkli olunca dikkatimizi çekiyor. Aa, bir bakayım neymiş bu falan deriz ya. İşte o. İşte o yüzden renkli yazıyorum. Böyle benim dikkatimi çekiyor, yapasım geliyor bazen. Ama sevmiyorum çok İngilizceyi. Çünkü okuyamıyorum. Misali derste yapıyorsun. Derste ben ay bu kelimeleri ya hoca bana sorarsa diye düşünüyorsun. Sonra sıra sana geliyor. Söyleyemiyorsun. Utanıyorsun sonra. Kötü bir şey yani. En sevmediğim şey. En sevmediğim ders İngilizce bu yüzden. Geçen günlerde hatta hoca böyle sessiz dur. Ben 5. sınıfım, orta birim şey şehitler okulun ismini söylüyordum. Ortaokula gidiyorum yani. İlkokul bitti. O yüzden sessiz durursak hocamız bize şey dedi. Böyle ödüller olacakmış. Onlar kazanırsak Bir çeşit ödüller varmış. Misali tahtaya hoca futbol sahası çiziyor. Oynayanları çiziyor. Bu arada ben çizerek konuşuyorum. Çünkü daha iyi olur. Sonra işte çiziyor hoca. Sonra diyor ki bize gösterdi, daha yeni söyledi neredeyse. Bir hafta bile olmadı. Sonra diyor ki sizin böyle grup yapıyor hoca. A grubu, B grubu diye. Hoca böyle bir saat konusundayız İngilizce'de. Diyor ki bilmem ne bilmem ne saati kaçtır diyor. Sonra işte böyle sıra sıra soruyor. Biz ilk turu biz kazandık.